Millî Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş Başkanlığında üçüncü kez toplandı. Toplantıya İYİ Parti yine katılmazken boş kalan üç üyelik için AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Parti yeni isimler belirledi. Böylece AK Parti'nin üye sayısı yirmi ikiye, Cumhuriyet Halk Partisi'nin on bire ve DEM Parti'nin beşe yükseldi. Toplamda elli bir üyenin katılımıyla gerçekleştirilen toplantının açılışında konuşan Kurtulmuş, komisyonun şehit yakınları ve gazilerle görüşeceğini belirtti. Toplantıda siyasi parti temsilcileri komisyonun çalışmalarına yönelik önerilerini sundu. AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül, terörle mücadelede yalnızca silah bırakmanın yetmeyeceğini, illegal yapıların tamamen ortadan kaldırılması gerektiğini vurguladı. Cumhuriyet Halk Partisi toplantıda yirmi dokuz maddeden oluşan demokratikleşme paketini kamuoyuyla paylaştı. Pakete toplumsal barış için ifade özgürlüğü, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanması, Kürt sorununun demokratik yollarla çözülmesi, kayyum uygulamasının sona ermesi ve tutuklu belediye başkanlarının serbest bırakılması gibi öneriler de yer aldı. Ayrıca hakaret suçlarıyla ilgili düzenlemeler ve yeni bir infaz rejimi talep edildi.